Evet, bugün idrara dair olan rahatsızlıkları da konuşacağız bu bölümde. Stüdyomuzun konuğuysa üroloji uzmanı doçent doktor Adem Fazlıoğlu. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk. Merhaba. Teşekkür ediyorum.
Şimdi efendim e, idrar kaçırma hakikaten önemli bir problem. Aslında e, yıllar boyu kadınlarda e, işte doğumlar, hamilelikler ve zaman içinde bazen de menopoza girdikten sonra o östrojenin vücuttan çekilmesiyle hem biz kadın doğumcuların hem ürologların çok sık gördüğü olaylardı. Fakat son yıllarda erkeklerde de özellikle bu prostat ameliyatları ve prostatın getirdiği bir takım sıkıntılarla çok ciddi erkeklerde de görülmeye başladı. Doğru mu bu?
Evet. Erkeklerde de normalde e, yaşla beraber biraz daha artıyor, bayanlara yaklaşıyor. Bir ameliyattan önce prostata bağlı idrar kaçırmalar olabiliyor. Bir de özellikle ameliyatlardan sonra prostat kaçırmalar oluyor. Bir klasik e, normal prostat ameliyatı dediğimiz, hatta şimdi çok popüler olan lazer ya da kapalı prostat ameliyatlarında ya da e, kanser için yapılan radikal prostatektomi dediğimiz ameliyatlarda belli bir oranda idrar kaçırma oranı var. Onda haklısınız.
Peki, o zaman şimdi bir sokak, sokak röportajımız var. Orada erkeklerle e, görüşmüş bizim muhabirimiz ve onlar bakalım bize idrar kaçırma konusunda neler demiş.
Aa, ben her altı ayda bir çek yaptırırım.
Ben e, genelde kontrole giderim.
Yaklaşık iki yıl önce gittim.
Yok.
Var, hafif biraz var.
Ben de öyle bir davada yok.
Yok.
Evvelden duyuyorduk yaşlılarımızdan böyle bir şeyler başlarına geleceklerini. Bizler hafif hafif göstermeye başladı.
Nasıl bir tedbir alınacağını da bilmiyorum. Ancak televizyon kanallarından izlediğimiz kadarıyla e, ufak tefek bilgilerimiz oluyor. Onun haricinde başka bir bilgimiz yok.
Check-up yaptırıyorum, o kadar.
Başıma gelmediği için önlem falan almadım.
Zaman zaman doktora gidiyoruz. Bir sıkıntı olmayınca da müracaat etmiyoruz doktora açıkçası.
Mesela yaş hakikaten de genç falan olmuş olsaydı belki bir şeyler düşünebilirdim. Ama bakıyorum artık yolun sonuna gelmiş vaziyetteyiz. Pek üzerine düşmüyorum.
Onun çözümünü biliyorum. Göbeği içeri çekeceksin, yirmiye kadar sayacaksın, tekrar bırakacaksın, devam edeceksin. beş altı defa set yapacaksın. Ama bilinçli, istekli yapacaksın.
Evet. E, yani birisi çok karamsar, yolun sonuna geldik diyor ama yine de idrar kaçırarak yaşamak çok mantıklı değil. Çünkü bugün artık çok basit çözümleri var ama önce biz şu mesaneyle idrar yolunda neler oluyor onu görelim. Ben şimdi bir tane arkadaşlarımız hemen yaptı. Bir idrar yoluyla mesane yaptı. Ben
Evet.
mesanemizi de şişirdim.
Şöyle o zaman söze gireyim. Ben hepimiz biliyoruz ki idrar böbreklerde yapılıyor. Yaklaşık böbreklerden e, aşağı idrar torbasına doğru geliyor. İdrar torbası da normal zamanda normal zamanda basıncı sıfıra yakın.
Hemen idrar torbasını yerleştireyim mi?
Gevşek bir şekilde duruyor. İdrar doldukça yaklaşık yüz elli gram idrar geldiğinde, bu bayanlar için de aynı, sırf erkekler için değil, bir idrar yapma hissi hissediyorsunuz. Ama bir programdasınız, tuvalete gidemeyeceksiniz. Beyin bunu baskılıyor. Sonra yaklaşık olarak beş yüz grama gelince artık kendinizi çok ciddi bir şekilde idrar yapacak pozisyonda hissediyorsunuz. Bu sırada idrar torbasında kendisi gevşek haldeyken şeye uyum sağlıyor. Yani gelecek olan e, sıvı miktarına uyum sağlıyor. Tuvalete gittiğimizde bir sfinkter diyoruz. Şurada bir büzük var.
Şöyle.
Bayanlarda ve erkeklerde sıkıyor, o gevşiyor. İdrar torbası da kendisini kasıyor, bütün idrarı boşaltıyoruz. Normal mekanizma bu. Şimdi normal mekanizma bu da e, şey nasıl oluyor? Şimdi hı hı.
Peki şunu, şunu bir gösterelim istiyorum ben. Çünkü şöyle düşünün. Bu vücudun içinde yer aldığında e, hanımlar ne derler? Öksürünce, hapşırınca, gülünce kaçıyor.
İşte onu, onu söylüyoruz.
Nasıl oluyor?
Şimdi bu e, aynı zamanda pelvis diyoruz, pelvik taban buraya. Kaslar bu şeyi destekliyor, e, idrar çıkış yolunu. İşte bu kaslarda zayıflık olduğu zaman, erkeklerde de bu biraz gevşediği zaman herhangi karın içi basıncı artan hareket, bu öksürme, aksırma, ıkınma, karın içi basıncı arttığında şeyin e, çıkış yolunun buna direnci çok zayıf oluyor. Bu durumda da idrar kaçırıyoruz. Biz buna stresle idrar kaçırma adını veriyoruz.
Peki hocamız bunu çok güzel anlattı. Ben de size göstereyim mi ne oluyor? Mesanenin kafasına vuruyorsunuz. Vurdukça burası tabii tutamıyor değil mi?
Kaçırıyor.
Vurdukça öksürdüm gitti, hapşırdım gitti, güldüm gitti.
Şimdi e, bir de idrar torbası bazen aciliyet diyoruz. Sıkışarak idrar kaçırıyoruz. Yani sıkışıyoruz, tuvaletin kapısında idrarı kaçırıyoruz. Bu sıkışarak idrar kaçırma, yetişemiyoruz.
Yetişemiyoruz yani tuvalete.
Bu ikinci. Üçüncüsü de ikisi beraber oluyor. Yani hem öksürerek, aksırarak stresle kaçırıyorsunuz, hem de sıkışarak kapıda kaçırıyorsunuz. Buna da karışık tip idrar kaçırma diyoruz.
Peki hocam, Nilüfer orada olduğuna göre orada bu tiplerden biri var.
Evet, olay yerindeyim ben hocam.
Tamam. Olay yerinde. Peki hemen bir konuşalım bakalım.
Evet, önce sizden başlayalım. İsminiz?
Fatma Laçın.
Fatma abla.
Evet.
Evet, abla diyeceğim.
Evet. Ben beş senedir e, doktor bey idrar kaçırması yapıyorum.
Nedir sorun?
Her zaman da bez kullanıyorum ama bazı zaman gelir beni rahatsız ediyor o bezler.
Hı hı.
Ya yıkamada mesela bir şey de olur. Ya çocuklarımdan çekiniyorum bazı.
Hı hı.
İşte bu beş senedir bu şeyi çekiyorum ben.
Hiç ameliyat falan geçirdin mi abla?
Bir yerlere gezmeye falan gidemiyorum. Böyle hani bir meclis.
Şimdi böyle şikayetler olduğunda bizim için en önemli şey hastaları bir kere dinliyoruz.
Evet.
Bazen dinlemek neredeyse teşhisin büyük bir kısmını oluyor. O yüzden temin bahsettiğimiz mekanizmaları mutlaka sorguluyoruz. Bu kaçırmanız nasıl oluyor?
Öksürünce, aksırınca aksırıyorsunuz.
Öksürükçe, evet öksürünce de gidiyor.
Bir de kapının ağzında tuvalete yetişeyim derken mi kaçırıyorsunuz?
Öyle bir, evet öyle de oluyorum.
Her, hepsi
Oluyorum.
İşte bu ikisi beraber olunca
bir arada da oluyor.
Evet, evet oluyorum.
biz buna karışık tip diyoruz.
Oluyorum.
Şimdi hemen şey olsun diye biz şimdi e, bir de hastalara bazen bir çizelge tutuyoruz. İşeme çizelgesi diyoruz buna. Bu bir gün yedi gün. Yani hastanın bütün yirmi dört saatini nasıl geçirdiğini bize anlatmasını istiyoruz yazarak. Yani ne kadar su alıyor, ne kadar idrara çıkıyor, kaç pet kullanıyor.
Hocam her gelen doktor bizde anı defteri istiyor.
Günlük.
Vallahi günlük istiyor.
Yok bu hasta...
Ya ben,
<laughs> Yok bu fazla tetkik yapmamak için bunu yapıyoruz. Bu şimdi teşhisi doğru koyarsınız tabii, tedaviyi de doğru uyguluyorsunuz. İşte bu özellikle çünkü stresle dediğimiz e, idrar kaçırmalarda önce hastalarda işte bu e, pelvik taban kasları zayıf dediği için onları güçlendirici bir tedavi uyguluyoruz. Ve o bebek başarısı olursa bu hastaların ameliyattan yarar görme ihtimali yüzde yüze yakın. Ama karışık tip olursa bazen onun üzerine ilaç eklememiz gerekiyor. Örneğin kapının ağzında idrar kaçıran hastalar ameliyattan çok ilaçtan yarar görüyorlar. Bunları ayırt edebilirsek hangi hastanın ameliyattan, hangi hastanın ilaçtan yarar göreceğini baştan bilebiliriz. Böylece hasta da memnun olur, biz de memnun oluruz.
Peki şimdi
yok ben eğer böyle bir şey olursa doktor bey ben bunu istiyorum.
Tamam.
Evet.
Bazen böyle sizin gibi karışık hastalarda ekstra bir test yapıyoruz.
Kendim.
O da şu, nasıl kalbin elektrosu varsa bizim de ürodenim dediğimiz idrar torbasının elektrosunu gösteren şeylerimiz var, tetkiklerimiz var. Her hastaya bunu uygulamıyoruz. Yalnızca e, idrar kaçırması karışık olan hastalarda bu testi uyguluyoruz. Bu da bizim ameliyat, yani yapacağımız tedavinin başarı şansını artırıyor.
hocam şimdi diyor ki hanımefendi ben bunu istiyorum diyor. Ben bu tedaviyi istiyorum diyor.
Biz de yaparız.
Yapar mıyız?
<laughs> Bilmem anlatabildik mi hocam?
Peki. Bravo.
Ay çok teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun sizden doktor bey.
Şimdi bakın ama şunu konuşalım. Çünkü herkese örnek olması açısından sizin durumunuz önemli. Ben de mesaneyi kolumun altına aldım. <laughs> Ee, önemli. Çünkü neden önemli biliyor musunuz? Bu tipler birbirine karışıyor. Ve bazen hakikaten iyi tetkik veya ifade edilmediği için ameliyat oluyor, iyileşmedim diyor, fayda görmedim diyor. Çünkü aslında ilaçla tedavi edilebilecek.
Evet.
Sizde her iki tip birden var. Yani hem öksürüp hapşırınca kaçırıyorsunuz hem de tuvalete yetişemiyorsunuz.
Evet, evet.
Şimdi bir kez daha vurgulayalım. Nasıl bir yol izleyecek hanımefendi? Size geldi, ne yapacaksınız?
Ha, tamam.
Şöyle öne alayım hocam sizi.
Biz şöyle aslında önce bir e, ilaç tedavisi değil derken birincisi bu pelvik kaslarını kuvvetlendirici egzersizler var. Onları bizim hastanemizde daha çok fizyoterapiyle uğraşan bir fizyoterapistimiz var. Bütün bu egzersizleri gösteriyor. Oradaki kasları kuvvetlendirici bir e, egzersiz programı var. bin dokuz yüz ellilerden beri uygulanıyor.
Eşofmanını giyip gidiyorsun Fatma abla.
Tamam. Sağ ol, Allah
Ve
Çok basit bir tanesini söyleyelim mi?
razı olsun. Teşekkür ederim.
Kegel egzersizleri diye bir egzersiz, bunu tamamen size e, şey yapılıyor.
Evet.
Ondan sonra da e, üzerine büyük ihtimalle sıkışarak kaçırdığınız üzerine de bir ilaç ekleyeceğiz. Sizi böyle bir takip edeceğiz. Eğer her şey yolundaysa bu ilaca devam ederek tedavi edeceğiz.
Peki.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Yolunda değilse özellikle bu öksürerek aksarak kaçırma için size bir ameliyat önereceğiz.
Peki. Şimdi o zaman şuradan yola çıkalım. Bir kere bu egzersizleri mutlaka size çok çeşitlerini söyleyecek ama demin bir beyefendi dedi ki göbeğini içeri çekeceksin, yirmiye kadar sayacaksın. Göbek içeri çekmekten çok şöyle düşünün.
İdrarınızı yapıyorsunuz. Öyle düşünün. Yaparken durdurmak için, normal idrar yaparken onu farz edin, idrar yapıyorsunuz, birdenbire tuvaletin kapısı açıldı. Ne yapıyor insan? Hemen durdurma hissi. O durdurma anında kullandığınız kasları sıkıyorsunuz. Bir ona kadar sayıyorsunuz, tekrar bırakıyorsunuz. Bunu evde televizyon seyrederken değil mi? İş yerinde, her yerde dışarıdan kimse anlamadan yapabilir miyiz?
Evet. Şu da, o da yapılabilir. Eğer önermemi istiyorsanız bir de şu, sandalyede otururken iki koltuğuna basıp ayaklarınızı yerden keserek kendinizi kaldıracaksınız.
Tabii. Ha, bak çok güzel bir egzersiz de.
O kuvvetlendiriyor. Bir de yatarken düz yatıyorsunuz yatakta. Ayaklarınızdan birini sağ ayağı sola, tekrar geliyor. Sol ayağınızı sağa. O da ekstradan bu sizin anlattığınızın yanına ek olarak e, bu pelvik kasları güçlendiren egzersizlerden bir tanesi.
Yani bir sandalyenin iki kenarına kollarımızı koyup kalçamızı masadan evet kaldırıyoruz.
Hı hı. Oraya iki ayakta kalkacak yerden. Kalça da kalkacak, ayaklar da kuvvetlendiriyor.
Bu biraz zor, bu zor bir hareket ama diğeri kolay bir hareket. Yattığımız yerde bir bacağı diğerinin üstüne atıyoruz.
Evet, sonra ötekini.
Sonra öteki yerde.
yirmi kere yapsak yetecek.
Bunlar bile gün içinde yaptığımız zaman, yani e, yatakta veya koltukta yaptığımız zaman ciddi anlamda bu kasları kuvvetlendirici değil mi?
Kuvvetlendiriyor.
Peki,
Bir tane daha hastamız var, hocama soru sormak istiyor. Adınızı alalım önce.
Perihan Böke. Ya ben de işte yani yaşım kırk iki, bu yaşta idrar kaçırma problemim var. Öksürürken, hapşırırken, gülerken tuvalete yetişemiyorum. Ee, bu bir de e, yani şey kalın bağırsaklarda da aynı sorun var. Ondan sonra gece
doğum yaptınız mı?
Ben de onu soracaktım.
yaptım.
Kaç tane?
Üç tane yaptım ama biri normal, ikisi sezeryan, düşükler de oldu arada.
Normal doğum mu? Peki normal doğumunuzda kolay bir doğum muydu yoksa başka bir şey böyle e, vakum, forceps bir şey kullanıldı mı?
Yok. Yo yo yo. Hiçbir şey yok. Normal. Yani üç kilo falan.
Kaç kilo doğdu çocuğunuz? üç kilo falan. Rahat doğum yaptınız yani.
Yani zor oldu. Benim bel fıtığım olduğu için biraz zor oldu ama gene iyiydi. Diğer herkesin anlattıklarına nazaran iyiydi.
Çünkü şimdi idrar kaçırmayla büyük tuvaletin de aynı şeyi, kalın bağırsaklarda da aynı şeyin yaşanması o bölgeyle ilgili bir şey düşündürüyor değil mi?
O zafi.
O da çok sıkıntı.
Ya bu orta yaş grubunda genellikle bu stresle idrar kaçırma, yaşlandıkça da daha çok bu sıkışarak idrar kaçırma gözüküyor. Biz şimdi tabii niye idrar kaçırıyoruz? Genellikle bir yaşla beraber artıyor bu oran. İki, özellikle çok doğum yapanlarda e, mekanizması da kolay. Bizim anlattığımız temin kasların hepsini zayıflatıcı mekanizma. Çok doğum yapmak, iri doğum yapmak. E, onlar zayıflatıyor. Ya da daha önce diyelim ki rahim ameliyatının alınması gibi ameliyat geçirmek. Bunlar önemli. Artı kilo almak. Bu çok önemli. E, sigara. Bu da idrar kaçırmaya sebep oluyor. Öksürük olarak e, öksürünce yine karın içi basıncı artıyor. Hasta yine kaçırıyor. Diyabet her hastalıkta olduğu gibi burada gündemde şeker hastalığı. Kullanılan bazı ilaçlar ya da diyelim ki multiple skleroz gibi ya da Alzheimer gibi, Parkinson gibi şeyiniz varsa, bu sinir sistemini etkileyen bir hastalığınız varsa, tabii de enfeksiyon en sık bayanlarda gözükenlerden biri. Enfeksiyon da şeye katkıda e, bulunuyor. İdrar kaçırmaya katkıya bulunuyor.
Kaçırmaya, evet. Peki şeyi söyleyeyim mesela Mesane gitti gene. E, şu mesane böyle şöyle bir kas yapısının üstünde duruyor ve bu kas yapısı bizi kadınların özellikle altta böyle tutan bir şey var. Şimdi e, rahim alma ameliyatını söyledi demin hocamız.
Hı hı.
Rahim alma ameliyatında rahimin tümünü alırsanız eğer o zaman bu kas yapısının tutan kısımlarında kesmiş oluyorsunuz. Halbuki rahimin sadece üst kısmını aldığımızda, rahim ağzını ve çevresine dokunmadığımızda o zaman bu tutan mekanizmayı yerinde bırakmış oluyoruz. Gerçekten rahimin tam olarak, çok şartsa tabii ki alınacak ama gerekmediği durumda rahimin tam olarak alınmasından sonra çok ciddi idrar kaçırma problemlerini görüyoruz. Yaş da ilerledikçe bunlara sebep oluyor.
Oluyor.
Ama bugün e, sizinkine de programdan sonra konuşalım, bakalım, tetkiklerinizi yapalım. Elimizden ne geliyorsa sizin için de yapmaya çalışalım. Olur mu?
Ben hocamızın dediği gibi o kas hareketlerini araştırmıştım. O kegel kas sıkılaştırma falan. Hepsini inceledim. Arada uygulamaya çalışıyorum. Dediğiniz gibi tuvalette idrarını tut diyor ama şimdi siz öyle diyorsunuz. Bazı doktorlar da tehlikeli diyor öyle bir durumda.
Bakın tuvalette idrarını tut demiyoruz.
Hani ara ara tutmak var.
Hayır, tuvalette tutmayın.
Hani kasları sıkılaştırmak için.
Normal koltukta otururken sanki tuvalette tutuyormuş gibi yapın diyoruz. Yoksa tuvalette idrarınızı tutmayın.
Hayır hayır. Kısım kısım bırakır. Hani me- bazı doktor diyor ki hani he bazısı diyor ara ara idrarınızı tutun bırakmayın.
O başka bir yöntem.
Biraz tuttuktan sonra bir daha bırakın falan böyle yöntemde.
Yok, idrar kısmını yapın. İdrarınızı tamamen yapın. Doktor Bey'in de söylediği gibi bu da ancak bu antrenman kısmı. Yani idrarla hiçbir bağlantısı yok.
Yani idrar yokken idrar varmış gibi yapın diyoruz biz. Mahsuscuktan diyoruz yani. Anlatabiliyor muyum? Yoksa idrarınızı tutun demiyorum. Ama şimdi iyi haberi vereyim ben size. Ee, idrar kaçırma konusunda aslında tedavi inanılmaz gelişti son yıllarda, değil mi? İnanılmaz. Yani e, şöyle söyleyeyim, herhalde sizin e, ameliyat dağarcığınızda, tedavi dağarcığınızda müthiş bir gelişme oldu.
Evet.
Çok şey öğrenmeniz gerekti belki ama çok gelişme oldu.
Evet. Şimdi tabii biz bu şeyi sınıflandıktan sonra özellikle stres kaçırmalarda neredeyse hastalar ilaçtan çok e, ameliyattan yarar görüyorlar. Neredeyse yüzde yakın ameliyat görüyorlar. Ve eskiden tabii ameliyatlar biraz daha şeydi, işte karnı açıyorduk, biraz daha zahmetliydi. Ondan genellikle kaçınıyorduk. Şimdi yeni çıkan askı ameliyatları diyoruz ya da diyelim ki bazen enjektabl maddeler diyoruz, içeriye enjekte ediyoruz. Özellikle askı, askı ameliyatları dediğimiz bizim sizin anlayacağınız tabirde. Bu ameliyatlar kısmından sonra hastalar büyük bir oranda yarar görüyorlar. Ameliyatlar biraz daha tabii teknolojinin gelişmesiyle e, yeni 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 askı yeni askılar çıktı ve tabii doktor Bey'in de söylediği gibi, Tuğ Bey'in gibi bunlar yeni bir çığır açtı.
E, şimdi bir kere a, evet, askı ameliyatlarında isterseniz biraz konuşalım.
Basit ameliyatlar rahat uygulanıyor. Hastanede fazla kalmıyor. Hı hı.
E, askı ameliyatı, hocam şöyle alabilir miyim sizi?
Tamam.
Çünkü iskelet aramıza giriyor da girmesin. E, askı ameliyatlarında bir kere yaptığınız şey e, aşağıdan yapılan veya yukarıdan da olsa çok küçücük E, ufacık kesilerden yapılan, yani artık öyle karnı falan açmadan yapılan, e, hatta on beş yirmi dakikada değil mi?
yirmi dakika sürüyor. Aynı günde hastayı taburcu ediyoruz.
Gelip hastaneye sanki muayene olmuşçasına evine gidebileceği ameliyatlar.
Uzun yapmıyoruz.
Yapılan şey de aslında bu sistemin altına bir uçtan bir uca, değil mi?
Evet. Askı resmen şeyi destekliyoruz.
Bir askı yapılıyor. Şöyle bir askı yapıldığı zaman buna yukarıya aşağı dönmesini e, durduruyor. Şöyle şu şekilde oynamasını, sarkmasını e, engelliyor ve bu şekilde sağlıyor.
Oynamasını tabii destek, destek sağlıyor.
E, bunun da çok çeşitleri çıktı son yıllarda. Hakikaten çok rahat yapıyor. Bir de enjeksiyon dediniz. Enjeksiyon nedir?
Ya, enjeksiyon bizim daha önce başka bir ameliyatlarda kullandığımız yine idrar e, içeriye giriyoruz, idrar torbasına girer gibi. Bu yan tarafları da güçlendiriyoruz şeyle beraber. Enjeksiyon. Tabii başarı ihtimali bu şeyin yanına karşılaştığında çok yüksek değil. Ama uygulanması pratik, hemen çabuk. E, dolayısıyla e, kanalı güçlendiriyoruz kapatarak yan tarafı.
Yani bu ameliyat bile değil aslında. İçeri girip bir iğne yapıyorsunuz iki tarafa.
Ameliyat yapısı.
Peki e, bir sorumuz daha var şurada. Oraya da isterseniz mikrofonunuz var mı? Evet varmış. Buyurun efendim.
Doktor Bey iyi günler. Benim annem ameliyat oldu, rahim ameliyatı. Ee, hem rahim hem yumurtalıklar alındı. İdrar kaçırma, önceden vardı idrar kaçırması. Şimdi ameliyattan sonra tekrar idrar kaçırma olana olur mu? Yani rahimler yumurtalıklar alındı.
Yok, o sırada eğer şeyse, daha önceden idrar kaçırıyorsa, ameliyat, yok aynı ameliyat esnasında fazla şey vaktimizi almadan e, şimdi anlattığımız askı ameliyatını içeriden yapıyoruz.
İdrar kaçırması vardı. Hı hı. Öyle mi?
Ve o sırada şeyi düzeltmiş oluyoruz, yani hastanın
Hı.
Ama yapıldıysa.
daha önceki olan problemi. O sırada onu yapmışlarsa tam tersi iyileşeceksiniz. Yani bunu daha önceden doktor beyin haberi varsa e, idrar kaçırdığından, bunu hazır e, rahim alınırken e, ekstradan bir de bu şeyi yapıyoruz, e, ameliyatı yapıyoruz.
Hı hı. Evet. Ameliyata.
Ameliyattan sonra tamamen kuru kalıyor.
Anladım.
Çünkü bizim için hastanın anestezi alması çok sık istemiyoruz ya da karnın açılmasını istemiyoruz. Çünkü aslında en iyi ameliyat yine içeriden yapılan. Niye dışarıdan yapıyoruz?
Evet.
Çünkü açmak istemediğimiz için. Ama hazır açılmışken bir ameliyat yapıyorken en sağlamı içeriden bir on dakikalık ameliyat süresini uzatarak on dakika için o da yapılıyor.
Nasıl?
Ama tabii bunun için doktorunuzun idrar kaçırdığını annenizin bilmesi, ona yönelik bir tedavi yap.
Belki biliyordur, yapmış olabilirler.
Onu kendine sormak lazım.
Bilemiyorum.
Ne zaman ameliyat oldu?
Üç ay kadar oldu.
E kaçırıyor mu hala?
Şu anda bil- bilmiyorum işte.
Nasıl bilmiyorsun? Üç aydır görmüyor musunuz annenizi?
Gittim ameliyatında, bir daha gitmedim annemin yanına.
Ya ne kadar ayıp, annenizi arayıp sormuyor musunuz?
Bayramda gideceğim.
Şaka yaparım, şaka şaka. <laughs> Tamam. Bayramda lütfen, bayramda lütfen e, annenizi ziyaret edin. Şimdi bu böyle bir hemen parantez açayım. E, ben şunu söylüyorum.
Gerçekten aile insanın e, kalbinin olduğu yer. Aileniz e, herhalde canım artık yani.
Ameliyatın da yanındaydık canım. Bırakmadık.
<laughs> e, ama şunun için büyüklerimiz zaten sadece bayramlarda değil ama e, burada dün de mesela konuştuk işte Zeynep geldi, annem dedi, şey dedi, çocuk. Anne çocuk ilişkileri çok kıymetli. Onun için annelerin tek beklediği o çocuklarını görmek, onlarla beraber olmak.
Evet.
Bir dakikalık onunla görüşmeniz şeyiniz onlara tabii müthiş. Siz çok iyi biliyorsunuzdur bunları.
Hı hı. Evet.
Ben sırası gelmişken söyledim.
Buradan uyarabiliriz de böyle ameliyatlar olacaksanız mutlaka doktorunuza önceden bu şikayetinizi anlatın. Çünkü o sırada çok fazla vaktinizi almıyor, size de ekstra bir yük getirmiyor. Yani ve bütün problemlerinizi halledebilir. Hani tekrar bir daha ameliyat olmak zorunda kalmayabilirsiniz.
Çok önemli bir uyarı. Başka bir ameliyat olacaksınız. Yani mesela kadın hastalıklarından olacaksınız veya başka bir karın ameliyatı olacaksınız. Bunlar sırasında eğer böyle bir şikayetiniz varsa mutlaka ve mutlaka e, sezeryan hariç, orada yapılmaz. Bunu soruyorlar çünkü. Orada yapılmaz ama bunun çünkü dokular şişmiş oluyor orada. Bunun dışındaki ameliyatlar sırasında çok basitçe bu işlemde eklenebilir üstüne. Boşu boşuna bir daha ameliyat olmak gerekmez. Evet. Peki yaşantı olarak neye dikkat etmemiz lazım? Yani mesela çok kötü bir şey ama idrar kaçıran hanımlar bir e, ev ziyaretine, bir arkadaşına veya dışarı çıkacağı zaman gitmek için su içmiyorlar. Diyor ki suyumu kestim. Çünkü suyu içince ben idrarımı tutamıyorum. O zaman bütün gün su içmeden yaşayan böyle insanlar var.
Şimdi bu özellikle bu sıkışarak idrar kaçıranlarda içecekler çok önemli. Her fazla miktarda gerçekten su içerseler de kaçırıyorlar. Onlar belli bir miktar ama biz tabii suyu hiçbir zaman sıfırlamalarını istemiyoruz onunla beraber. Bir de biz kendi mesela kafein, kahve belli bir miktarda uyarıcı, çay belli bir miktarda uyarıcı, çikolata uyarıcı. Ee, özellikle bu içecekler hastaları sıkışarak idrar kaçırmalarına sebep oluyor. Dolayısıyla biz hastalara diyoruz ki hangi yiyecek ve içeceklerin sizi rahatsız ettiğini bilirseniz bunlara dikkat ederek gidebilirsiniz. Ama kesinlikle hani suyu sıfırlamalarını istemiyoruz. Özellikle bu sıkışarak idrar kaçıranlara ilaçlara çok ciddi ve iyi yanıt veriyorlar. Mutlaka hani bu açıdan doktorlarına danışmalarını istiyoruz. Çok rahat edecekler hani ilaçlarını kullanırsalar. Bir de tabii zayıflamalarını kesin istiyoruz. Onun dışında e, yiyecek konusunda özellikle bu yapay yiyecekler yerine ev yiyecekleri kaçırma konusunda gerçekten hani yararlı oluyor.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Biraz önce ilaçlardan bahsettiniz.
Hı hı.
Bazıları tetikliyor diye. Mesela demin Perihan ablanın bel ağrısı da varmış. Bel ağrısında da genelde kas gevşetici ilaçlar kullanılır ya.
Geçeceğim.
Bu da hani kasların tutmasıyla tetikler mi?
Şimdi tetikleyen ilaçlar arasında birincisi bu idrar söktürücüler var. Hem tansiyon için kullanılıyor hem de bu bazen ödemler için kullanılan. Onlar bir idrar kaçırmasına sebep oluyor. Bazı tansiyon ilaçları sebep oluyor. Özellikle depresyon için kullanılan bazı ilaçlar idrar kaçırmaya sebep olabiliyor. Kas gevşeticiler, işte bu iş için kullanılan kas gevşeticiler de buna sebep olabiliyor. Şey olarak, kullanılan ilaçlar olarak.
O zaman dikkat etmek gerekiyor böyle bir sorun varsa, bu ilaçlar da kullanılıyorsa.
E, tabii öyle bir sorun varken onu kullanırken onu bir e, çok rahat anlayabilirsiniz. İlacı kullanmaya başlayınca şikayetleriniz artıyorsa alabilirsiniz.
Günlüğe bunu da not edelim.
Ee, bir tane yine aklıma geldi, bir hastam vardı. Bana e, rahimle ilgili ameliyat olmaya geldi. Daha önce miyomları varmış, ameliyat olmuş. E, fakat şimdi işte tekrar miyomlar oluşmuş. Rahimini alacağız, yaşı ileri falan. Şimdi ben ameliyata girdim. Ameliyat sırasında bir baktım. Normal mesanenin şöyle olması lazım ve rahimin önünde durması lazımken bu mesane şöyle olmuş, şöyle olmuş ve böyle şu hale gelmiş. Şimdi ameliyatta bunu görünce bir de yapışmış, biz bunu açtık, şey yaptık, düzelttik, normal haline getirdik. Ondan sonra ameliyat bitti. Hasta işte e, ameliyat sonrası gördüm, iki gün içinde evine gönderdik. Şehir dışından gelmişti, gitti. Üç ay sonra kontrole çağırdım. Üç ay sonra geldi bana böyle diyor. Allah sizden razı olsun. Bilmiyorum seyrediyormuş. Allah razı olsun. Ne oldu dedim. E dedi ben dedi evden çıkamıyordum ki dedi. Ben idrarımı beş dakika tutamıyordum dedi. Çünkü bir önceki ameliyatta <laughs> mesane yapışmış ve mesanesinin sadece şu kadarını kullanabiliyor. Yani bu dolduğu zaman idrarım var oluyor ve tuvalete gitmek zorunda ya da kaçıyor bu idrar. Biz mesaneyi serbestleştirip şu hale getirince ben şimdi dedi sabah çıkıyorum, akşama kadar eve girmiyorum dedi. Eşi ne diyor bilmiyorum ama yani.
Şimdi idrar torbasının şeyi küçülünce kapasitesi gerçekten böyle şikayetler oluyor. Biz ne yapıyoruz? Bir, önce ilaçla biraz bu kapasiteyi genişletmeye çalışıyoruz. Başarısız olursak şimdi bizde de çok moda, e, basınç çok yüksek oluyor. Bunu yine ürodinami dediğimiz kalp elektrosu gibi idrar torbasının elektrosu çeken aletle hesaplıyoruz. Botoksu buraya uyguluyoruz. Bu meşhur botoks bizde de ikinci basamak tedavi olarak burada uygulanıyor. Yine bunu da başarısız olursak bağırsakla idrar torbasının kapasitesini genişletiyoruz. Çünkü bütün bu ciddi bir şikayet yapıyor idrar torbasının küçük olması. Nitekim şimdi de küçük bir kapasitesini kullandığı için bundan ciddi rahatsızlık olmuş. Hiç büyük bir ameliyata gerek kalmadan da problemler hallolmuş.
Evet. Problemler o ameliyat sırasında biz bilmeden görünce hallettik bize. Çünkü yani idrar öyle bir şikayet ki hanımlar bunu çok kolay kolay söylemiyorlar. Efendim size çok teşekkür ediyoruz.